Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz ve tank savaşlarımıza başlıyoruz. Sizler için bir kez daha buradayım. İyi seyirler. Evet arkadaşlar, başlıyoruz. Güzel bir çöl daha. Go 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 go. Benden hızlı gidemezsin. Ben daha güzelim. Ve düşman görüldü. Güm. Dün bu haritada yenildiydik biz ya. Arkalayacağım. Bu sefer arkalayacağım. Direkt almayacağım. Eğer arkalarsam, bir tanesini düşürürsem. Oo, bizimkiler gidiyor ya. Çok hızlı gidiyor, alamam. Ya ne ara düştün? Ne ara patladın? Biraz geriden oynayın. Seni yiyeceğim. Haberin de yok benim burada olduğum. Çok güzel. Of. Bu kadar güzel vuruş olamaz. Hadi bir tane daha. Ve güzel bir vuruş daha. Hemen kaçalım. Bekle, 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 bekle. Gel bebeğim, gel bebeğim. Evet. Yaptığın çok büyük yanlıştı. Ah be, vuramadım, lanet olsun. Of, çok güzel vurdu yalnız. Ya iki de ama yine vurdum. dört yüz yirmi yedi hasar verildi. Çok pis gidiyoruz, yeniliyoruz. Ya seni pislik. Güm, işte bu. Çok hoşuma gitti. Abi çok güzel vurdum yalnız. İyi ki de arkalamışım. Bak, seni aldım bebeğim. Ama senden önce bu bana sıkarsa vuramadı. Vuramadım, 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 lanet olsun. Elveda. Ama güzel bir vuruş daha. Ve birincilik.
Sakince gidelim. Sakın patlama, sakın. Seni ben alacağım. Vurdum ama pek işlemedi. Olsun. Zararı yok. Onu ben alacağım. Lanet olsun dostum, ben alacaktım onu. Ve zafer. Evet arkadaşlar, güzel bir takım kurmak için yorumlarınızı bekliyorum. Sizlerle beraber birlikte daha güzel oyunlar için yorumlarda görmek istiyorum yorumlarınızı. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanala abone olmayı unutmayın. İşte en sevdiğim haritalardan bir tane. Ben bu haritayı çok seviyorum. Hiç çatışmaya girmeyeceğim. Direkt üstü ele geçireceğim. Üst biraz uzakta ama yetişirim. Gayet hızlıyım. Oo, kalabalık. Hepsi de buraya geliyor. Çok güzel bir vuruş. <laughs> Vuramadı. Kaç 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 kaç. Bak sana ne yapacağım ben şimdi. Sana ne yapacağım bak ben şimdi seni var ya. Bak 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 bak. Kurnaz. Güm. Orası benim. Aa. Çok güzel bir vuruş daha. Şu an senden üstünüm, hadi. Sıkıştım. Çok pis sıkıştım. Biz burada... Ama bebeğim seni nasıl patlattım öyle be. Üstümü ele geçirsem çatışmaya mı gitsem? Bence üstü ele geçireyim. Mantıklı. Çok iyi gidiyoruz. Hadi. Buradan alabilir miyim acaba? Şuna bakayım. Yok, imkanı yok. Aha. <laughs> Çok güzel. Son bir mermi daha. Oo. <laughs> Bir vuruş daha.
üç iki gidiyoruz. Son saniyeler ve son knockout. Birinciyiz. Bu işi sevdim. Güzel. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Eğer siz de bu oyunu oynuyorsanız alta yorumları bırakın ve takım kuralım, beraber oynayalım. Daha eğlenceli olsun. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.